Vefa grubunun değerli mensupları, değerli hemşehrilerimiz. Bugün bu iftar sofrasında <clears throat> bizi burada bir araya getiren Rabbime sonsuz hamdü senalar olsun. Bu ikinci Ramazanımız toplantı yaptığımız. Ee, İnşallah niceleri önümüzdeki senelerde gerçekleştirilir. Arsin Vefa Grubu olarak bilhassa öğrencilerimiz üzerinde gerçekten çok önemli çalışmalar yapıyorsunuz. Bize yapmış olduğumuz eğitim faaliyetlerinde büyük desteğiniz var. Allah razı olsun. Tabii ilerleyen aşamalarda inşallah daha farklı, daha çeşitli çalışmalar da yapılacaktır. Devletimizin bütün çalışanlarıyla beraber eğitime destek vermek <clears throat> isteyen bütün paydaşlarımızla inşallah hayırlı hizmetler yapmak istiyoruz. Programı tertipleyen başkanımıza, Hüseyin Bey'e çok teşekkür ediyorum. Allah kabul eylesin. Nice güzel Ramazanlarda bir araya gelmek üzere inşallah. Allah'a emanet olun.